Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra.
Ben de Yasemin.
Bugün size Almanya'dan gelen kargolarımı göstermek istiyorum. Almanya'da dünyalar tatlısı bir teyzem var. Benim için o kadar çok ürün alıp yolluyor ki, onu o kadar çok seviyorum ki ona buradan kucak dolusu sevgiler. Sadece bir ürünüm kargo <laughs> Almanya'dan değil. Onunla başlamak istiyorum. Onun haricindeki bütün ürünlerin hepsi Almanya'dan geldi. Onların fiyatlarını maalesef bilemiyorum. Ama Trendyol'dan benzer ürünler bulup aşağı link koymaya çalışırız. Onun için çok bir söz veremiyorum. İlk olarak granit tencere takımı. Tacın. Evet, bunu 220...
25'e aldım. O da şöyle bir kampanya vardı. Cüzdan aktif etme gibi bir şey. 100 lira bir indirim oluyordu. Bir yerde de sepette de bir indirimi falan filan vardı. Normalde 400 küsür falandı.
Evet. Böyle bu kadar düzensiz değil. Ben göstermek kolaylık olsun diye hemen açtım. En üste koydum. Şöyle. Çok hoş. Kapağını da takayım.
4 parçaydı değil mi? Yani 4 parçaydı dediğim
Galiba. Şurada taç işareti var sadece. Onun haricinde çok güzel. Kapağı da tam oturuyor.
<laughs> onun haricinde çok.
Bu da güzel canım. Ondan da bir şey demiyorum. Bakıyorum kaç parça? 7 parça granit diyor. 4 tane var. Bir tane tavası var.
Aynen.
Bunu gösterdik. Bunda anlatılacak çok bir şey yok. Renginin siyah beyaz olmasını istedim. Siyah beyaz aşağı.
Pembesi de vardı. Hepsini göstermedik ama zaten granit işte yani.
Siyah beyaz aşağı. Yani. Ama kalitesi güzel.
Yani ne o?
Alınabilecek bir şey bence.
Dış şeyini göstersene yanını. Kutusu bu arada birazcık şuradan bir dakika
Çeyizciler bilir.
göstereyim şu üst kısmından.
Evet. Çeyizciler bilir, her şeyi üst üste koymaktan kutularım yamuldu.
Evet, bayağı yamuldu.
Gösterdim mi? Tamamdır.
Evet.
Şimdi ikinci ürünümüz. Artık Almanya ürünlerine geçtim. Bu Milka sebze doğrayıcı. Şöyle açıyorum. Şuradan gösterirsek de oluyor bence.
Şöyle gösterebiliriz bunu. İşte bunun büyükleri.
Tam olarak şöyle.
Çok güzel. Çok kalite. Türkiye'de bunlar var artık. Benzerleri çıktı ama ben buna bayıldım.
Var var. Bayıldım. Teyzem bunu almıştı zaten bana. O yüzden hiç buradan bakmadım. Yani evet.
Ama bunun benzerleri Türkiye'de var. Yani o yüzden şey yaparız. Bu 4 parça bu arada.
4 parça ama fiyatlarını bilmiyoruz dediğim gibi. İkinci ürünümüz vakum makinesi. Ve biz buzluğa çok ürün atıyoruz.
Ne işime yarar demeyin. En çok yani en yeni <laughs> gelin eşyası olur.
Gelin eşyası diye almadık ki. Ben teyzem de bunu gelin eşyası diye almadı. Biz eve çok buzluğa ürün atıyoruz.
Ama en iyi yeni gelin eşyası <laughs> olabilir.
Ondan sonra işte yani sürekli buzluğa bir şeyler attığımız için bence bu çok gerekliydi. Annem de bunu kullanır zaten benden. Annem bunu benden çalabilir.
Belli olmaz.
Teyze duy sesimi.
<laughs> Yollayacak kadın yine.
Hemen anneme laf yap. <laughs> Yollama yollama. Bu bize yeter. Herkese yeter. Evet. İkinci ürünümüz.
Tarararam.
Smoothie makine. Hemen açıyorum bir saniye.
Bu arada teyzem oradan şu an bir kargomuz daha yolda. Ve onun dışında orada bir 2-3 tane 3-4 koli daha var. <laughs> Yani bu partın devamı olacak büyük ihtimalle. Bu serinin.
Açılmıyorsun.
Sürpriz ürünler de var, çok değişik.
Allah nasıl paketlemişiz. Heh.
Takılmış.
Şu altı.
Rengi çok güzel duruyor.
Şurada şöyle çevirdim mi oturuyor. Hı.
Oturdu mu?
Oturdu. Şöyle iki kapağı var. Bir tane daha bundan var. Yani iki kişilik yapıp dışarıda içebilirsin.
İşte eşinle. Tamam, sıkmamız lazımmış.
İki kişilik yapıp dışarıda içebilirsin yani. Yanına alıp. Ne güzel içecekler yaparım bundan.
Tabii ki de.
Bekircan'a çilekli smoothie'ler yaparım.
<laughs>
O çok seviyor. Şöyle de iki tane kapağımız var.
Çok minnoş.
Aynı bunun gibi iki tane. İkisi de aynı. Plastik bu üstleri. Mika yani. Bunları da gösterdikten sonra artık bu Türkiye'de de var. Herkes.
Evet.
Akıllı terazi. Telefona bağlayıp vücudunuzda su bile eksik oluyorsa onu söylüyor size.
Her şey var işte.
Yani var. Her şeyi ölçüyor bu. Bunu nereye anlatayım?
Terazi.
Terazi.
Baskül.
Baskül. Bundan sonra
Den, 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 den.
şöyle bir tane pasta kabım var. Pastayı şekillendirmek için. Çok güzel dönüyor.
Çok güzel sunum tabağı oldu. Tamam, başımız döndü yeter.
Sunum tabağı değil de bunu pastayı süslerken kremayı koyuyorsun ya.
Ama sunum tabağı da çok güzel olur. Pasta üstünde bırakırsın.
Bunun teyzem bana şeylerini de aldı. Krema sürmek için onun özel o güzel bıçaklarından aldı.
Ama serviste de kullanılır. Şimdi pastayı üstüne koyuyorsun.
Kullanırsın.
Döndür döndür. <laughs> Gelen misafir.
Şey peynir tava. Şuraya başka peynir, buraya başka peynir. Döndür.
Meyve tabağı olur bunda olmaz. <laughs> Peynirlisi.
Her şey olur ya. Bunda her şey olur. Şimdi Allah.
Ops.
Ops geldi. Bunlar nasıl geldi Almanya'dan ben de bilmiyorum.
Bu
Elektrikli tencere.
tencere.
Orada çok kullanıyormuş. İstediğin her yemeği o kadar lezzetli yapıyor diyor ki. Tabii yemek yapmasını bilene. Bakalım biz yapabileceğiz mi yemek? Şimdi hemen bir saniye bekletip bunu açıyorum.
Tutayım mı?
Tabii kanka. Allah.
<laughs> Yani çıkarmak daha mantıklıydı.
Gel yan çıkartalım.
Öyle değil. <laughs> Böyle yatır. Böyle. Çek. Ya kırdın işte, kırdın. Mutlu musun? Masa örtümüz bile kaydı ya. Dur.
Çek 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 çek.
Dur. Gidiyor.
<laughs> Aksilikler peşimizi bırakmıyordu.
Gidiyor. Yayın kazaları. Tamam.
Allah.
Çok ağır. Yani kusura bakmayın biraz dağıttık ama <laughs> çok ağır.
Cidden ağır.
Elektrikli tencere.
Bunun şeyi nerede?
Bunlar işte
Ha. Şöyle kapatılıyor.
şeyleri. İşte şeyleri.
Şu kapağını sonradan monte edeceğim. Bunu da zaten fişi. Yalnız bunun voltajları bize uyar inşallah. Almanya'nın çünkü voltaj olayıyla farklı bizim buradaki makinenin voltajı ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
O ürünler biraz
Ama çok güzel. Bunda kalabalık misafirlere çok güzel yemek yapılır.
tabii ki de.
O yüzden bunu kaldırıyorum.
Şuraya koyabiliriz.
Başına bir şey gelmeden.
Bence şimdi bunu göster.
Hadi göster bakalım.
Şunu çıkartamıyor muyuz?
Çıkar mı?
Şimdi
Şöyle bir şey var. Buharda
pişirmek için tencerenin üstüne koyuyorsunuz.
sebze falan pişirmek için, üstüne koymak için. Evet. Bunda mantı da pişirilir.
Buharda sebze yapıyoruz.
Her şey pişirilir.
Her şey olur işte.
Her şey olur. Bu bu kadar.
Hazır silikonlara bakmışken silikondan mı devam etsek? <laughs>
Evet. Bu bizim Türkiye'deki Tupperware gibi.
Ters çevir.
Aynen. Ya bunun içine işte dondurul, hani pasta da yaparsın donuk.
Kısır da yaparsın.
Kısır da koyarsın. Her şeyi koyabilirsin.
Çok güzel. Ama şey plastik bizim Türkiye'dekiler gibi değil. Türkiye'dekiler şey oluyor. Elinde tuttuğunda böyle kayıyor. Bu sert.
Hayır canım, Tupperware'ın plastiği de güzel. Onlara benziyor.
Tupper'ların demedim ben.
Tupper'ın şey diyorum ya, Tupper'ın plastiğine benziyor dedim ya.
Normal Türkiye'dekilerden. Ha doğru.
Ama ne marka onu bilmiyorum. Şöyle.
Bakayım.
Saç gelmiş.
İtalyan'ın ürünüymüş.
Evet. Tabii arada kargolarda araları ufak tefek ürünler de oluyor ve bunlar çok ihtiyacımız olan ürünler. Buzdolabı poşetleri.
Sanki orada da vardı küçük bir tane.
Evet. Şöyle göstereyim. Bunun açıkları da var elimizde. Şurada ağzını kapatmak için. Bu da vakum etkisi yapıyor aslında. Hava almamasını sağlıyor ama.
Türkiye'deki IKEA poşetleri işte.
Evet. Bunu anlattıktan sonra
Darararım.
tost makinesi. Şöyle çevireyim. Tost makinemiz. Şimdi diyecekler Türkiye'de Arzum yok mu?
Darararart.
Teyzem aldı. Teyzem aldı bana.
Var ama modeller arasında bir fark oluyor. Mesela burada bu varken orada daha yenileri oluyor. Yani daha önce çıktığı için biraz...
Aslında yani şey benzer. Hepsi çok benzer. Ama teyzem, canım teyzem düşünüp almış.
Bak uçtuk. <laughs>
Bu bildiğimiz tost makinesi işte.
Ablamın zaten elektronik eşyaları siyah genelde ve siyah istedi.
Siyah gri.
Ama gerçekten çok güzel duruyor. O kadar güzel durur. Evet, içinde jelatin.
Güzel bir tost makinesi.
Ha, buradan açılıyormuş.
Çıkarma jelatini ya.
Şuradan şöyle. Tamam. Göstermiş olduk işte.
Daha eve yerleştireceğiz bunu.
Buradan da ayarı var. Şurada.
Elim kanıyor.
Çok mu kestim?
Evet.
Dur bunu koyalım arasına. Tamamdır. Kapatabiliriz.
Türkiye'de de Arzum fiyatları ne kadar acaba tost makinesi?
Bilmiyorum. Buyurunuz.
Onun Arzum'un vardır zaten. Belki bu aynı üründen olandan vardır. Onu da aşağı varsa ekleriz. Bu benim en sevdiğim tencerem oldu.
Ve teyzemin de en bayıldığı, aşk olduğu.
Bu fırın tenceresi. Bunun içine hani su falan da konulmuyor. Ya da yağ falan koyacaksanız da şurada kapağı var. Kapağından içeri damla damla koyuyorsunuz. İçinde kendi ızgarası da var. Hani mangal yapıyor tadı bile veriyor yani. Hemen bunu da bir açıp göstereyim.
Bir de döküm ya. Daha şey. Döküm ya.
Döküm ya.
Çok lezzetli yapıyor.
Bunun içinden bir şeyler daha mı çıkıyor?
Evet, onun içindeydi. Dur hemen şunu.
Anam. Yok, onun içinde, bunun içinde kaşık koymuş teyzem.
Onun kaşığı. <laughs> Heh, dur şimdi bunun içinde başka şeyler var.
Evet.
Evet. Göründü ya, sürpriz olmadı. Evet. Şimdi çıkartalım. Şöyle. Şöyle. Granit gibi diyebiliriz yani.
Evet. Bunun içine şunu koyuyorsunuz.
Bakın değil mi? Hop.
Yemekleri buna.
Mangal. <laughs> Kapağı da şu. Şurada küçücük. Çok küçücüktür, kapağını gösterelim. Şurada çok küçücük bir deliği var. Buraya suyunu koyuyorsunuz. Bu damla damla kendi pişerken şey yapıyor. Böyle. Bu da
Buna bayılıyorum.
<laughs> Bunun
Silikon ama bayağı kalın bir silikon.
evet.
Öyle şey olmuyor.
Yamulmuyor.
Güzel.
Ne için demişti bunu?
Evdeki pembe nadir ürünlerinden. Normal her şeyde kullanman için.
Yani çizmesin diye.
Aynen.
Madem gözüktü abla.
Onları da göster.
Şunlardan başlayalım. Ama bunu açamıyorum çok özür dileyerek. <laughs> Teyzem ablama bunlardan almıştı. Türkiye'de var artık zaten de.
Türkiye'de de kaç yıldır var bunlar.
Bu pilli.
Evet, pilli, baharatlı, kaya tuzluyla işte o karabiberi, tane karabiberi koyup sağlıklı yaşama merhaba.
Ama çok kaliteli ve çok ağır gerçekten.
Evet. Ben normal başka tuzlu karabiberlik almadım. Bir de misafirlik var. Onun haricinde almadım yani.
Daha ne olsun? <laughs>
Evet, geliyor. Bir ürün daha geliyor. Bunu sığacak mı? Bakayım. Şöyle göstereyim. Düdüklü tenceredir o.
Dur böyle yatır. Bu tarafa yatır. Burası. Şöyle.
Hı.
Şöyle gösterebiliyoruz. Açalım. Açınca daha iyi gösteririz.
Bunun açma yeri burada.
Burada burada. Masa örtümü kaydırdım.
Buraları hızlandırmak lazım.
Aa.
Açma yerlerini hızlandırmak lazım.
Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Atmasana. Heh. Şunu da gösterdik mi? Tamam. Altta bir tane daha büyüğü var.
Bunu alalım ya da direkt. Ay Allah, nasıl çıkacak bu? Uy çok ağır. Uy. Şimdi dun. Dun dun. Bunun içinde ne?
Bunlar böyle sesler çıkartıyor. Dum dum dum.
Bunun içinde şöyle buharda pişirme.
İsterseniz onu çıkartırsınız.
Tabii ki tencere oluyor.
Normal tencere olabiliyor.
Yok şimdi kötü de oldu yani hani <laughs> gösterememek. Bakalım.
Hı.
İki kişi bitecek bunu Allah bize. Dur bir dakika abla, bir dakika.
İşte böyle çıt yapman gerekiyor ondan.
Heh.
Hı.
Heh.
Kapattık sonunda. Tabii hızlandırırız buraları da o cebelleştiklerimiz gözükmez.
Dur. Şimdi parmak birisi yaptık.
Kaldır. Kaldır.
Bence çok güzel.
Evet, şimdi bunu aç.
Açması kolay canım. Açmada bir şey yok.
İşte böyle.
Bir de bunun bir boy küçüğü var elimizde.
Evet. Hem ikisi de tencerede oluyor. Yani normal tencerede oluyor, düdüklü tencerede oluyor.
Her şey oluyor bunlar. Şunu götürüyorum.
Evet. Ne kaldı?
Son bir ürün daha var.
Killi kek kalıbını göstermeyi unutmuşsun.
O aşağı diğer kutuda kaldı o yüzden. Şöyle bir kutu var. Piknik kutusu içinden.
Bu şey fırında pişirmek için üstüne bir şey koyup bunu fırına atabiliyorsunuz.
Evet. Üzerinde hamur da açabiliyorsunuz bunun her türlü.
Evet. Silikon. Geldik güzelliklere. Bunlar. Bunlar. Bir tanesini açsak yeter bence.
Evet. Teyzem için çok özel parçalar bunlar. Açtım ben.
Açıklar
Teyzeme bunlar Çin'den gelmişti. Özel el yapımı bunlar.
Fincanı yan tutsana. Göster her detayını bak. Şurası. Şuna bakın. Çok tatlı.
Dur şunu da göstereyim.
Çok tatlı.
Evet.
Bu böyleydi. Dur.
Böyle bir takımımız var. Şöyle tatlı güllerimiz var.
Diğerleri asıl efsaneler. Bir de böyle bir mum var. Çok minnoşlar. Böyle böyle. Şimdi
Bir de şöyle bir mum takımım var. Bir tane de kek kalıbımız.
buton. Nasıl deniyordu? Baton mu?
Baton. Bunlar çok güzeller.
Evet.
Bayıldım. Evet arkadaşlar. Şu anlık göstereceğimiz ürünler bu kadar. Bizi izledi.
Bu serinin devamı gelir zaten.
Gelir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.
İyi günler.
Görüşürüz.